Bundan 25 yıl önce, 30 yıl önce Allah muhafaza etsin, belki aramızda yılbaşı hazırlığı yapanlar vardı değil mi? Belki 20 sene önce, belki 10 sene önce, belki 5 sene önce Rabbimiz ne yaptı? Bize elhamdülillah merhametiyle muamele etti, hidayetine erdirdi, çoluğumuz çocuğumuzu bu yolla iştigal eyledi. Bak şimdi elhamdülillah Mevla'nın meclislerindeyiz. Mevla'nın. Öyle bir meclis ki burası, melekler kanatlarını sermiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat hadis-i şerifi var. Bizzat. Melekler gelirken giderken kanatlarını serer. Hocam ben hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey anlamasan bile Mevla senin burada günahlarını sevaba tebdil ediyor. Hiçbir şey yapma. Oturuyorsun. Hiçbir şey anlama. Otur bir köşede. Uyu. Mahmud Efendi Hazretleri öyle buyurmuş Yavuz Selim kürsüsünden. Hiçbir şey anlamasan, hiçbir şey dinlemesen, evde yatacağına, evde oturacağına, evde uyuyacağına gel burada otur, gel burada uyu, gel burada yat. Vallahi billahi karlı çıkarsın. Vallahi billahi öyle. Hep anlatırlardı Abdülkadir Geylani Hazretleri bir keresinde vaaz verirken o mübarek zat da biliyorsunuz çok keramet ehli. Öyle vaazlar verilmiş ki sahralarda. En arka safındaki cemaatindeki ihvanı bile sesini işitirmiş. Öyle kalabalık. Bir gün bir meclise çağırmışlar onu. Mecliste böyle küçük bir yer, sohbet ederken bir sarhoş kapıdan geçerken içerideki salavat-ı şerifleri işitmiş. Kafasını daldırmış camdan. Hep beraber onlarla salavat çekiyor. Ayık kafayla değil ha. Kafa gidik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Tekrar etmiş. Melekler geliyor. Herkesi yazıyor. Bu falanca kişi sohbete geldi, affettim. Şu kişi geldi, affetti, affedildi. Rabbimizin huzuruna çıktılar. Ya Rabbi, bir sarhoş vardı sana isyan eden. Nas da var. Değil mi? İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu ricsun. Mevla'dan ricsun min ameli şeytan. Şarap, içki ricsun, pisliktir. Min ameli şeytan, şeytandandır. Öyle ayet, nas da var. Ya Rabbi bunu affedelim mi? Bunu yani kabul ettin mi? O kulun benim ilim meclisime girdi mi? Girdi ya Rabbi. Kafasını soktu, üçte birini soktu. Ben onu affettim. Elhamdülillah. Ben onu affettim. Vallahi billahi öyle.